Düzce Trabzonsporlular Kültür ve Dayanışma Derneği'nce düzenlenen Düzce Belediyesi'nin katkı verdiği Anıt Park Meydanı'ndaki hamsi festivali yoğun ilgi görüyor. İki gün sürecek olan festivalde tonlarca hamsi vatandaşlara ikram ediliyor. Vatandaşlar ekmek arası hamsi alabilmek için uzun kuyruklar oluşturdu. <laughs> Vatandaşlar beklemekten yorulmazken Düzce Trabzonsporlar Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Mustafa Bilgin iki günde 5 ton hamsi dağıttıklarını belirterek şöyle konuştu. 5 ee, ton hamsi dağıtıyoruz. 2,5 tonu bugün, 2,5 tonu yarın dağıtacağız. Trabzonsporlar Kültür ve Dayanışma Derneği düzenlemiş olduğu bu etkinlikte bir kan kampanyası başlattık. Bundaki sloganımız da Hamsiler tavaya, kanlar kızılaya diyoruz. Kadının kan bağışında yoğun bir ilgi var. İnşallah tüm zamanların rekorunu kırmayı düşünüyoruz. Hamsi maalesef çok oynak bir hayvandır. Bunu da insanlar yediği zaman bir nevi hamsiye benziyor. Hamsi almak için uzun süre kuyrukta bekleyen vatandaşlar ise hamsi almak için yarım saattir beklediklerini, gerekirse bir saat bile beklemeye razı olduklarını söyledi. Evet. evet. Seviyoruz mu hamsi? Seviyoruz. Bekler, ee, büyüklerden, dediğimizden babaannemizden geliyor. Peki ne kadar bekliyorsunuz? Yarım saati geçmiştir. Yarım Bekler, saat bir saati beklerim. Be. Çocukla beraber? Evet bekliyoruz. Ne bekliyoruz? Hamsi bekliyoruz. Ne kadar da buradasınız? Bir saat oldu ya. <laughs> bir saat oldu. Evet. Bir saat daha beklemeye razı mısın Hamsi için? Valla beklemeye razı değilim. Alırım bir kilo evimde yaparım. Ne? Ben şimdi heves ettim diye bekliyorum. Şey, <laughs> Sıra. Seni gelsin diye bekliyorum. Sıra bekliyorsun. Ne sırası? Balık. Balık. Seviyoruz mu? Evet. Seviyoruz. <laughs> ne kadar da sıradasınız? Yarım saat. Yarım <laughs> saat oldu. Yarım saat oldu. Hapsi değil çakta ne geliyor? Karadeniz. <laughs> Teşekkür ederiz. Rica ederim. <laughs> <Sica> ederim. <laughs> eşi Onur Özlü ile birlikte gezen Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ise bu tür etkinliklerin yapılacağını belirterek konuşmasına şöyle devam etti. Düzce biliyorsunuz Düzce 1860'lardan sonra büyüyen bir şehir. Burada çok farklı bölgelerden gelen insanlar var. Onların geldikleri bölge ilişkin aidiyet duyguları var ve bugün de Trabzon kökenli e, hemşehrilerimizin bir etkinliği var. Çok güzel organize olmuşlar. Ben bu etkinliği tertipleyen arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Düzenli, planlı, temiz bir etkinlik. Düzcemize hayırlı olsun. Hamsi yiyip kan veren vatandaşlar ise şöyle konuştu. Hamsi yedik kan veriyoruz. Şimdi oran oynayacağız. Peki e, hamsi deyince ne geliyor aklınıza? Hamsi yiyince insanın kanı kaynıyor da o geliyor. Hamsi yersen kanın kaynıyor. Kanı da verdik. Kanı da verdik. Şimdi tekrar kaynatacağız. Hamsiyi yiyen vatandaşlar daha sonra meydanda Karadeniz Müziği eşliğinde horon oynadı. Festival kapsamında ayrıca Anıt Park Meydanı'nda kurulan standlarda Trabzon yöresine ait giyecek, giyecek ve içecekler de satışa sunuldu. <Sessizlik>